Ay sihirlerim yok, televizyonum tamirde, sıkıntıdan patlıyorum.
Eden bulur. Oh!
Ay bir hafta böyle elim kolum bağlı duramam, deliririm ben.
O zaman git damatlarından özür dile, Periliçe seni affetsin.
Hayatta dilemem.
O zaman sus, halinden şikayet etme. Bana göre hava hoş zaten. Senin sihir yapamaman herkesin huzuruna.
Bana bak Taci, senin dilin fazla uzamaya başladı. Sihirlerimi geri alınca senden kürk yapmayayım.
Oo, bakıyorum Dudu Hanım inadın inat. Hala damatlarından af dilememişsin.
Dilemeyecekmiş de.
Ay Taci karıştırma şimdi. Affı çıkan peri olmuş mu?
Sen hariç bütün periler affedildi.
E ya döndü peri?
Periliçe'ye giden habere göre o da üvey torununu bulmuş, geri almış şatosuna götürmüş.
Ay üvey torunu muymuş?
Şekerim, Periliçe'nin söylediğine göre bilmem kaçıncı kocasının ilk evliliğinden olan oğlunun çocuğuymuş. Ya ne fark eder? İster öz olsun, ister üvey olsun. Ha bir çocuk sokağa bırakılır mı?
Gördünüz mü Taci Bey, kadın hiç de kötü değilmiş işte. Torununu geri almış.
Aa, Taceddin nereden biliyor bütün bunları?
Dudu o kadını şatoya getirdi de ondan. Şatomuza.
Aa!
Los bombos dilekos. Ay inanamıyorum, yine bir şey olmadı. En iyisi Eda'yı aramak.
İşte böyle kocacığım. Bütün gün evi temizledim. Sana güzel güzel yemekler yaptım. Hadi akşam gel de bizi gezdir. Ben çok yoruldum.
Hadi Eda, tam konuşacak zamanı buldun. Ama seni bekleyemem, kaybedecek zamanım yok. Ne yapmam lazım? Ah, Perihan teyze. Tabii ya, nasıl düşünemedim. Perihan teyze. Perihan teyze. Ay, ne yapıyorum ben? Sihirlerim yok ki. Çocuklarla sahada da hiçbir şey belli etmemem lazım. Bir çözüm, bir çözüm bulmalıyım, bir çöz... Tabii ya. Annem. Gerçi dün gece olanlardan sonra onun da sağı solu belli olmaz ama... başka bir çarem yok. En iyisi annemi arayayım.
Dudu, çok rica ederim bir daha ne üdüğü belirsiz perileri şu şatona sokma.
Ay işiniz gücünüz benimle uğraşmak, bıkmadınız akıl vermekten.
Telefon, telefon, telefon çalıyor baksanıza.
Duyuyoruz telefonu, ne telaş ediyorsun? Ay sanki telefon sana olacak. Ah. Alo. Betüş canım. Ne? Seni hemen buraya alıyoruz.
Dudu ne olmuş?
Üvey babaannesi Çileği alıp götürmüş.
Ah periler aşkına.
Ne?
Evet, giderken de Betüş'ün sihirli kolyesini almış ve onu sihirsiz bırakmış. Zavallı Betüş hiçbir yere kımıldayamıyormuş.
O, o zaman hemen Betüş'ü buraya alalım, bize olup biteni anlatsın.
Ben bu yastığı niye salona götürdüm acaba?
Anne, Perihan teyze.
Ne oldu Betüş, ne oldu?
Anlat kızım, Çileği kim götürdü?
Üvey babaannesi. Ay görseniz öyle kötü bir kadın ki.
E, nereye götürdü?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ama sihirli güçlerimi elimden aldı. Onların peşinden gidemedim. Yani Çilek'e bir şey yapar, kızımı bir daha göremem diye çok korkuyorum.
Ay korkma canım, eninde sonunda buluruz.
Benim anlamadığım kızım niye senin sihirli kolyeni aldı? Onun sihirleri yok muymuş?
Hayır, eskiden çok kötü sihirler yaptığı için bütün sihirlerini elinden almışlar. Cezalıymış.
Cezalı mıymış?
Cezalı mıymış?
Neymiş neymiş?
Ay bir dakika bir dakika. Çileğin üvey babaannesi mi dedin? E siz ne kötülük yaptınız da böyle mahkum oldunuz?
Oho! Saymakla bitmez. Periler arasında dedikodu yaptım. Ondan sonra benden başka kimseyi sevmesinler diye kalplerini sihirle mühürledim. Kendime aşık ettiğim otuz iki faniyle evlendim. <laughs> E maşallah. Bunlardan tam doksan yedi çocuğum oldu. Ama hiçbirine bakmadım. En sonunda bir tane üvey torunum oldu. Yetim kaldı. Oturup ona bakmam lazımken götürdüm onu kimsesizler şatosuna bıraktım. İşte benim de bugüne kadar yaptığım en büyük kötülük oydu.
Yoksa sihirli küreden aradığı torunu...
Ay periler aşkına.
Neler oluyor lütfen bana da söyler misiniz?
Betüş gel. Sihirli aynadan sana birini göstereceğim. Bak bakalım, bugün tanıştım o kadınla. Acaba Çileğin üvey babaannesi dedikleri o mu? Eğer o çıkarsa onu doğduğuna pişman ederim. Perihan sen aç. Periler eylemi.
Nereye gidiyoruz babaanne? Beni nereye götürüyorsun?
Uzaklara, çok uzaklara. Bizleri kimsenin bulamayacağı yerlere gidiyoruz. Bu suretle sihirlerimi kimseler alamayacak elimden.
Ama ben gitmek istemiyorum. Ailemden ayrılmak istemiyorum.
Ayrılacaksın, konuşma, ayrılacaksın. Ve sonsuza kadar benimle beraber yaşayacaksın. <laughs>
Dudu, senin ne işin var burada?
Bize destek veriyor.
Evet, cezalı bir peri olarak bu haksızlığa dur demek için ben de onlara katıldım.
Tabii ya, tabii ya. Ben de bu döndü periyi bir yerlerden hatırlıyorum diyorum. Sabahleyin kafeye geçerken Bulut Meydanı'nda görmüştüm onu. Bu o.
Ay demek o, demek o. Demek beni perilere af, sihirlere özgürlük diye kandırıp torunumu çalan kadın o. O. Perihan sihirlerimi geri ver. Gidip Çileği geri getireyim lütfen.
Çok isterim Duducuğum ama Periliçe'nin kurallarını biliyorsun.
Ay başlatma şimdi Periliçe'nin kurallarına. Torununu bulmasına ben neden oldum. Onun için gidip de Çileği ben geri getireceğim. Bak ilk defa senden iyi bir sihir yapmak için izin istiyorum. İnan bana.
Duducuğum iyi niyetine inanıyorum ama ama biliyorsun kuralları çiğneyemem. Bir dakika sen burada bekle, biz Betüş'le gidip
Buluruz Çileği.
Nereye götürdü kim bilir. O kolye çok güçlü. Döndü peri de çok kötü. Onları bulamayalım diye kendilerini görünmez yapmıştır.
Ayol siz cadıların ne yapacağını kestiremezsiniz ki. Ben onlarla çok yakın ilişki içindeyim. Ne yapacaklarını bilebiliyorum, düşünebiliyorum. Kaybedecek zamanımız yok. Hemen gidip Çileği geri getirmeliyim.
Ama anne nasıl yapacaksın bunu? Senin sihirlerin yok ki, cezalısın.
Madem canımdan çok sevdiğim torunum söz konusu, gururumu hiçe sayıp damatlarımdan özür dileyeceğim.
Tamam Eda'cığım. İşten çıkar çıkmaz seni gelip alacağım. Tamam hayatım. Çıkıp dolaşırız. Tamam. Hadi seni seviyorum hayatım. Bay bay.
Yani maşallah tam iki saattir Eda ile telefonda konuşuyorsun Yavuz.
Aşk böyle bir şey dostum.
E canım yani ben de Betüş'e aşığım ama bu kadar da fazla canım.
Ha, hadi hadi hadi. Kıskanma kıskanma.
Ben. <laughs> Ben kıskanacağım. Ya yapma Allah aşkına ya.
Sen de benimle aynı şeyi düşünüyorsun değil mi dostum?
Evet aynı şeyi düşünüyorum. Dün gece kaynanamın bize yaptıklarını, bize söylediklerini.
Vallahi Eda bu duruma çok üzülüyor ama ben onunla asla bir daha görüşmeyeceğim.
Ben de asla görüşmeyeceğim.
Çocuklar, sizinle konuşmak isteyen biri var.
Girebilir miyim?
Sizden af dilemeye gelmiş.
Af mı?
Af mı?
Dün olanlar için beni affedin ne olur. Bebeğe benim adımı koymayacaksınız diye kıskançlığımdan ne diyeceğimi bilemedim.
İnsanın aklında o düşünceler olmasa damatlarına asla öyle hakaret etmez.
Anne ne derseniz deyin, bizi sevmediğinizi gayet iyi biliyorum.
Sevmez olur mu? Yoksa niye ağlasın?
Ağlamış mı?
Evet baksana gözleri kıpkırmızı.
Size sevgimden ağlıyorsam namerdim. Çilek için size boyun eğdiğimi ağlıyorum.
Hay Allah ya.
Ya sahiden ağlıyor ha.
Bence affedin.
Ay bir de Kendal bana acıyarak bakmıyor mu? Sinirimden geberiyorum. Beni affedebilecek misiniz?
Bebeğimize Dudu ismini koymasak da mı?
Evet, evet.
Ben affediyorum anne.
Ben de.
Annem Çilek için gururunu bir kenara bıraktı.
Gözlerime inanamıyorum.
Periliçe, izninle senin adına Dudu Peri'yi affediyorum. Bana onun sihirlerini geri gönderir misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.